Doğu. Doğu gel bakalım abi ne oyun oynuyormuş. Merhaba Ayaz. Ne yapıyorsun annem?
Henry Stickmin oynayacağız.
Henry Stickmin mi oynayacaksın? Beraber oynayalım mı? Tamam hadi beraber oynayalım. O zaman açalım bakalım seninle. Hadi bakalım. Biz Doğu biz Henry Stickmin oynayacağız şimdi anneciğim. Tamam mı?
Hangisi? Biz hangisini oynuyorduk?
Hangisini oynamak istiyorsun anne?
Hayır. Bu yeni çıkmadı. Şu yeni çıktı ama.
O tam Escape mi? O hapishaneden kaçış Henry Stickmin mi?
Hı hı.
Tamam anneciğim. Evet, başlıyor. Çince mi bu, Japonca mı? Hangi dil ya? Evet, şimdi Henry Stickmin oynuyoruz.
Bakayım.
Hı, böyle. Sen oyna.
Ay.
Sen oyna anneciğim.
Hayır.
Hı.
Tıkıslandık.
Tutuklandı mı Henry Stickmin? Neden tutuklandı bu Henry Stickmin anneciğim?
Çünkü bizi hapishaneye atıyor.
Hı hı.
Bakayım. Şimdi.
Hı hı. Hadi bakalım.
Bekleyelim.
Bekleyelim annem. Hapishaneye mi girdi şimdi Henry Stickmin?
Nasıl attı?
Of, polis onu hapishane. Doğu sen ne yapıyorsun? Kanepelerimi dağıt hadi.
Hangisi?
Dağıt.
Sandalye.
Tamam, sandalyeyi seçtik. Bizim işimiz var, abiyle oyun oynuyoruz şu an. Zıpla Doğu sen.
Kurtulduk.
Kurtulduk mu hapishaneden? Kaçıyor mu şu an? Hapishaneden kaçıyoruz çocuklar. Kaçtık hapishaneden, evet.
Hı. Onu kurtarmak gerekiyor.
Hı? Hı? Anneciğim efendim.
Kapıyı kırarım.
Hı?
Kapıyı kıracağız.
Tamam, kapıyı kıralım hadi.
Oo.
Hı. Evet.
Kıracak.
Efendim.
Baslı.
Annesi.
Hadi gösterin.
Evet. Kapıyı kırdık mı şimdi?
Hayır.
Oradan nasıl kurtulacağız Ayaz?
Anam çaldı. Anam çaldı.
Alarm çaldı. Görüyor musun? Patlıyor mu?
Ay ya yendik onları.
Yendik mi? Arkadaşları yardıma mı geldi Henry Stickmin'in?
Kamyonu seçtim.
Tamam, kamyonu seçtim. Efendim anneciğim. Hı? Efendim. Ne?
Geliyorlar.
Tamam.
Geliyorlar. Geç.
Evet. Yanmadan kamyonu götürmemiz lazım.
Kaç.
Kaç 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 kaç. Geliyorlar annem, dikkatli ol. Çarpma arabalara, tamam mı?
Ataş. Çarpmadım.
Aferin.
Ne oldu? Nerede gidelim?
Evet, nereden gideceğiz şimdi?
Şuradan.
Tamam, oradan gidelim hadi bakalım.
Mama. Oradan.
Hı hı.
Bu ne?
Bomba mı? Ne var? Hii! Yandık ya. Bombanın üstüne bastın ya. Gittim bombanın üstünden geçtim. Bomba patladı ya. Doğu gördün mü? Yanlış yere bastık. Bomba patladı. Gördün mü annem? Gördün mü Doğu? Bak abi oyun oynuyor. Henry Stickmin oyunu.
Reklam mı geldi?
Şimdi reklam geldi annem. Reklamın geçmesini. Doğu reklamın geçmesini. Hayır Doğu. Doğu. <laughs> Doğu ben de sana gıdı gıdı yaparım o zaman. Gıdı gıdı yaparım ben de sana.
Sonra gittik biz.
Reklam bitti mi?
Aha, sonra gittik. O sol muydu? Sol muydu?
At topu Doğu, at.
Sağa gittim.
At. Geliyorum. Tamam sen başla. Tamam abi başlasın da Ayaz sen kamyonu sür, ben geliyorum tamam mı? Biraz Doğu'yla top oynayayım. At topu. Doğu at topu. At topu hadi Henry Stickmin oynayacağız biz abiyle. At. Bana at. Nereye atıyorsun? Doğu topu bana atar mısın? Nereye attın? Oraya sıkıştı. O al oradan. Hadi biz abiyle Henry Stickmin oynayacağız şu an. Stickmin oynuyoruz zaten.
Kaç lira var?
Kamyonumuz
Ha!
Kamyonumuz şey oluyor, gidiyor şu an. Ya kaybettik yine ya. Los yazıyor. Los kaybettik. Vur. Yine niye kaybettin? Yine mi bombaya bastın? Dikkat et hangi yoldan? Bu sefer bu yoldan git Ayaz.
Aa!
Bu yoldan git bence.
Yaptık!
Yaptınız mı? Vurdu. Vur.
Yaptık!
Vur topa.
Öldük! Öldük.
Aferin. Çok güzel vurdu benim oğlum.
Geliyorum.
Polisler geliyor Ayaz. Polisler geliyor.
Hayır! Nasıl?
Uçurumdan aşağı mı düştün?
Ha, uçurumdan aşağı düş.
Ya Doğu abi yandı, gördün mü? Uçurumdan aşağı düştü. Gördün mü anne?
Hayır! Bizi yok.
Hey, kepçe. Kepçe kamyonumuzu uçurumdan aşağı attı. Polisler yakaladı mı bizi Ayaz?
Hep ölüyorum.
Evet. Niye anneciğim? Sen önceden bu oyunu daha güzel oynuyordun.
Tutunduk.
Doğu düştü.
Hayır. Hayır.
Bakayım uf mu oldu eli?
Uf olduk.
Ayaz'ın eli uf mu oldu?
Hı hı.
Doğu'nun.
Ama bak başarmışız.
Aa kazanmışız. Neden? Nasıl kazandık? Hani bir uçurumdan aşağı atlamıştık biz.
Onu seçim.
Hoppa. Reklam çıktı şu an Doğu. Maalesef reklam.
Ben
Doğu gel. Reklam izlemek zorundayız. Bu oyunda. Ay sana yastık getireyim mi annem? Sen oynayamıyorsun. Dur. Dur sana. Doğu abiye ben yastık götüreceğim. Tamam mı? Abi oynayamıyor. Yaslansın, güzel oynasın. Evet. Bitti mi reklam anneciğim?
reklam gitti, kayboldu.
Hı. <gasps> Doğu ne yapıyorsun yastığı Doğu?
Şimdi şuna geçiyorum.
Hı.
Evet.
Evet.
Diyoruz artık. Aa, hapishane.
<gasps> Tuzağa düştük.
Yam yam yam.
Yerlilerin tuzağına düştük.
Yam yam yam.
Evet, yamyamlar. Yamyamlar bizi yakaladı.
Yam yam yam. Nereye gidiyor? Hapishaneye mi atacak?
Onların da kendi hapishanesi var galiba. Doğu niye yastık, yas, e, sandalyeleri öyle dağıtıyorsun anne?
Yine bekle diyor. Altı dakika söyleyeceğim.
Aç. Açmak istiyorsan aç. Ya bu sefer de yamyamların şeyine düştük, tuzağına ya. Henry Stickmin bu sefer de oraya düştü. Neyi seçeceksin annem? Yumruğu mu seçtin?
Hı hı.
Evet.
Aa! Çıkıyor yukarı.
Çıkıyor. Tünelden mi çıkıyor şu an?
Aa, bulduk.
Arkadaşını buldu mu?
Hı hı. Ne yapalım? Bu ne?
Kaçış.
Bu?
Onu seç. Onu seç.
Hayır.
Kaçışı seç o zaman. İstediğini seç annem.
Burada ne yazıyor?
Knock him out diyor. Yani İngilizce dışarı mı gidin diyor. Anlayamadım ben de anneciğim.
İkimiz de kaçalım. İki...
Zile basın mı diyor. İkiniz de beraber kaçın. Hadi.
İkimiz de kaçtık.
Ay köpek geldi. Ay ha köpek geldi. Köpek geldi.
Anne.
Abi köpek ısırıyor. Abi. Abisi köpek. <laughs> Ay abi nasıl köpek ısırıyor ya? Gördün mü?
Hayır. Aa! Tekneye var.
Hı?
Tekne.
Ay köpek beni de ısırıyor.
Anne.
Köpek beni de ısırıyor.
Tekne, tekne. Tekneyi seçtim ben.
Tekneyi mi seçtin? Tamam, küçük tekneyi. Küçük tekneyi seçmiş.
Otobüs.
Doğu, Doğu televizyonu kapat.
Baba. Anne bak, otobüse bak.
Ne? Ahtapot çok büyük Ayaz. Çok korkuyorum. Ahtapota bak. Henry Stickmin'i yerse o.
Ne oldu?
Ne? Henry Stickmin onu nasıl öldürecek? Okla öldürebilir mi acaba? Hadi. Yine.
Atamadım.
Hadi bakalım, at bakalım.
Gözünden attım.
Of.
Gözünden attım.
Bayıldı. Ahtapot bayıldı. Ahtapot bayıldı.
Hayır, aşağıda gittik.
Aşağıdan mı gittik?
Hı hı. Aşağıda gittik bir.
Niye kaybettik biz ya yine? Doğu televizyonu kapat, koş. Koş kapat televizyonu. Aferin. Bu reklam mı şu an anneciğim?
Niye reklam bitmedi ya?
Bitti.
Bitti mi?
Belki bitti.
Ya biz yine niye kaybettik ya? Doğu anneciğim ne yapıyorsun? Bırak onu, baba kızar. Hayır. Baba kızar. Gel buraya, oyun oynuyoruz. Gel. Gel. Hadi. Koş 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 koş. Abinin yanına koş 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 koş.
Hadi.
Evet abi.
Hadi hadi yap, biraz daha yapmamız gerekiyor.
Onda yenildin mi annem sen?
Yukarı git.
Henry Stickman'de. <gasps> Saati mi seçtin?
Saat.
<gasps> Yine bizi şeye attılar.
Kafamı çalıştı. Ha, ha, yukarı geçeceğim.
Hı, hadi bakalım.
Neden geldiler?
Hı?
Neden? Neden geldiler? Söyle. Şimdi bir daha yaparım.
Ne?
Evet.
Tamam. Tamam. At. Hoppa! Attım. Attı o. Bak abi Henry Stickmin oynuyor bak.
Tamam, tamam.
Hadi. Attı o. Abiye mi attı?
Abi.
Abi.
Ya.
At.
Kim televizyonu kapattı?
At. Ben, ben dedim anneciğim Doğu'ya kapat diye.
Doğu kapattı mı?
Hı hı. Sen şimdi daha hapishaneden kaçamadın mı?
Şimdi kaçıyoruz. Merdivenler çıkıyoruz.
Merdivenden mi çıkıyor, tünelden mi?
Hı hı.
Gel buraya, gel, topu at. Atıyorum topu. Doğu. Yakala. Yakala Doğu. Yakala. Hayır, onu koparacaksın. Doğu. Doğu bak. Kopar anneciğim. Sen anlamıyor musun? Doğu hayır. Doğu bak, televizyon kopacak. Hey, baba kızar, baba kızar sana, baba kızar. Ay o neymiş ya? Getir bakayım, o neymiş anneciğim? He? Abinin mi o? Getir bakayım. Ver bakayım. Ver. Hey, yenmez o. Yenmez. Hayır. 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 Hayır, ver onu. E, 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 çok pis o.
Ben gidiyorum.
O abinin kağıtları.
Gittim, gittim, gittim.
Başardın mı? Bak abi başarmış Henry Stickmin oyununu. Sen bize izletmedin Henry Stickmin oyununu.
Dedi.
Ver bakayım neymiş o? Ay o futbolcu kartları mı? Ne onlar?
Bir.
Ayaz bu kartlar kimin?
Bizim.
Nereden aldınız?
Yusuf abim gitti.
Hmm, futbolcu kartları varmış burada Doğu bak. Ya. Ah. Ne yapıyorsun Doğu? Doğu sen ne yapıyorsun anne?
Mama.
Hı? Onları mı yiyeceksin? Nasıl yiyeceksin onları? Ay pis. E. Gel abiye bakalım. Abinin Henry Stickmin oyununa bakalım. Hadi gel. Gel. Ye tamam sen yemek istiyorsan. Kağıt yiyor Doğu Ayaz. Ayaz bitirdin mi?
Bitirdim. Aha.
Başardın mı? İnanmıyorum. Biz Henry Stickmin oyununu başardık. Bitti mi?
Aha.
Ay inanmıyorum. O zaman yarın da ne oyun oynayalım?
Hala ya.
Yarın da Red Ball oynayalım mı Ayaz?
Hello neighbor.
Aa! Doğu bacağımı ısırdın. Yarın yarın Red Ball oynayalım Ayaz.
Hello neighbor. Hello neighbor.
Tamam. Scary Teacher oynayalım.
Hello neighbor.
Roblox oynayalım Ayaz.
Hello neighbor. Roblox'u indirmedim.
Tamam tamam o zaman. Yarın da Hello Neighbor oynamak istiyormuş Ayaz. O
Arkadaşları.
Thomas ve arkadaşlarınla indirdin mi?
Aha.
Ee, tren yarışı mı oyunda?
Aha.
Tamam o zaman yarın da onu oynayalım o zaman. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.
Doğu bay bay yap.